Bir gün gelecek ve diyeceksiniz ki hepiniz, evet yıllar önce biz Amsterdam'daydık. Bu projeyi dinlemiştik ve bu proje şu anda hakikaten muhteşem bir noktada ve yıldızlar doğmaya başladı. Evet, yıldızlar doğmaya başladı diyeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle dünyada ben bu konuyu Allah rahmet eylesin öğrendiğim isim Derwell. Derwell Galatasaray'a geldiği zaman altyapıya çok büyük önem verdi. Türkiye'de bu işin başlangıcını yapan fakat daha sonra gerçekten olanakları ve imkanları nedeniyle yürütemeyen de Serpil Hamdi Tüzün.
Hello, my name is Ilja van Holsteijn to Amsterdam.
Ben Cruyff Vakfı'nda görevlisi, adım İlya.
And that's why he founded the Johan Cruyff Foundation in 1997.
Let me translate this one, this is very nice also.
Yeah.
Bu Johan Cruyff'un en ana prensip olarak söylediği bu. Can you get the one before, then I'll translate that?
Sen böyle geçebilirsin, şöyle geç, şöyle geçebilirsin.
Başkası için yapabileceğiniz bir şey varsa diyor, bunu muhakkak yapmanız lazım diyor. Bu Johan Cruyff'un ilk bu foundation'ı kurarken ki kendi ana fikri. Yani yaklaşık 300 tane tekerlekli sandalye çocuğun da oynadığı bu tip eventleri gerçekleştiriyorlar.
And one of the main things what I want to focus on,
Ama diyor, bunlarda sahip olursanız çok daha farklı bir yerde olursunuz.
you can use it to
Onları aç biraz. Şunu al sen.
İsterseniz.
Böyle bir şey yapmazsak mahallenin çocukları nereye gidecekler? Negatif enerjiye gidecekler. Ya bir başka bir lokale gidecek, ya bir kahveye gidecek, ya başka bir alışkanlıklara gidecek. O alışkanlıklardan Amsterdam'da bol miktarda var zaten. Başka noktalara gidecek. Bir de birbirlerini görmeyecekler. Sosyal olamayacaklar. Burada bu çocuklar sosyal olmaya kavuşuyorlar. Çünkü takım olmaya alışıyorlar. Arkadaşlık ruhuna alışıyorlar ve kazanmaya alışıyorlar. Bu vakıf bir mantık. Benim düşüncem şu. Bu düşünceyi de alıp zaten Şişli'de uyguluyorum. Yarın bunu çok başka noktalarda uygulayabiliriz. Keşke Türkiye'deki 2814 tane belediye başkanına bu sunuşu yapabilsek de mantığını almamız lazım. Bunun mantığını aldığımız andan itibaren o sokaktaki çocuklarımızın bir noktaya gelmesini sağlıyoruz. Burada başka bir şey daha var. Burada kendi geleneklerini öğrenme var, kendi kültürünü öğrenme var, takım ruhu var, heyecan var, kazanmak var, centilmenlik var. Her şeyden önemlisi de bir arada olmak var. Çünkü tek başına kimse bir şey yapamaz, kuş sürüleriyle uçar. Burada bir takım oyunu var. Ama bizim görevimiz şu, bizim takımımızın mutlaka ve mutlaka kazanan takım olması lazım. Kaybeden takım olmasını arzu etmiyorum. Mutlaka ve mutlaka kazanan takım olması lazım.
Kazanan takım olması için de ne yapmak lazım? Yöneticilerin ve yönetenlerin sorumlu davranması lazım. Yönetenler ve yöneticiler hedef vermesi lazım. Hedef vermediği zaman yönetenler ve yöneticiler çocuklar ne yapsın? Ve çocuklara hedef vermenin olayı da 7 yaşta başlar, 14 yaşına kadar devam eder. 7 yaşında bir çocuğa ne verirsek onu alır 14 yaşına kadar.
Ağlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz yani.
We are in the Kolenkit area.
Yani
Yeah, you know, and it's an area. It's one of the most deprived areas of Amsterdam.
En güzel yerlerinden biri diyor Amsterdam'ın.
Ik ben de directeur van de voetbalschool. Welkom. Zij is mijn teacher.
Aferin Müge.
And so we are very happy with the.
Hadi. İçeride gel, içeride bir fotoğraf alalım. Tamam. Ya başka başkan da gelsin, bir fotoğraf alalım.
Maar dan moeten we weer misschien wel eens even een kopje koffie. This is the director.
Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf.
Okay.
Serhat, bir toplu bir fotoğraf alalım abi içeride. Çocuklarla.
Hepsini tanıyorum. Bulmuşlar ya.
Oo, danke, danke schön.
Ja, toch? You must be a little cold now in Holland.
Danke schön, danke schön.
In Holland is always cold, hè?
Oo, Ben size kahve ikram edeyim.
Nou, size ja.
Oo, gel, gel, gel yanıma.
Ja, tuurlijk.
Hacı abi.
Okay, are we ready?
Bu çocuklara bir coşku verin.
Ver coşkuya.
Coşku verdirelim çocuklara.
Hayır, moeten allemaal klappen zo meteen.
Yok, şöyle şöyle alacağız abi. Bizim için özel bu.
Hadi aslanım.
Bu benim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Evet, hepsini öpeceğim.
Bu tarafa gelmesin de bize çarpmasın.
Khalid!
Kom elkaar hand tegen. Gel geri, gel geri. Açıl abi.
Laat hem scoren.
Gaat hij bij iedereen? Waarom blijft scoren? We gaan. Geweldig!
Sonra tekrar kaldırıyoruz diyor, ondan sonra tekrar şey yapıyoruz.
Yeah, once a year. Yeah.
O zaman her sene değiştiriyorlar sırada abi.
Once a year we put new grass. And then in the summer, in the winter we have these lights, so the lamps on the grass.
Her sene yeni çiçek alıyoruz.
Sorry, it's officer.
Bunlardan da aldı Galatasaray.
Şu ilk gördüğünüz şey güvenlik kameraları, ekranları.
There's the on the system. This is, you see the shower, the rain. So when the rain is coming, we close the roof.
Bundan yağmuru takip ediyoruz, hava durumu takip ediyoruz. Yağmur başladığı zaman çatıyı kapatıyoruz.
Here is the road system for the traffic information congestion.
Bütün trafiği buradan takip ediyoruz. Kalabalığa göre ona göre yönlendiriyoruz.
And these are all different cameras, around 120 cameras in the building and around.
Amaç yeni bir tesis yapmak değildir. Amaç yeni bir anlayışı, Ajax anlayışını da yeni baştan tesis etmektir. Esas yapmak istediğimiz şudur değerli arkadaşlarım. Bir yapının temelini atmak kolay. Önemli olan bir düşüncenin, bir anlayışın temelini atmak üzere yola çıktık. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar sayısız tesisler yaptık. Okullarımızın tamamında spor salonları var. Ama gördüm ki sporcu yetiştirmek farklı bir şey, tesis yapmak farklı bir şey.
Very nice that you came. And it's a small present. I will open it for you. Because I know in Turkey you don't open presents.
Türkiye'de diyor hediyeler açmazsınız diyor, onun için ben açıp vereceğim diyor.
<laughs> But it's a
Açabilirsiniz, hadi aç.
small Amsterdam Arena.
Oo,
Başkanım bir tutabilir miyiz öyle?
Bu bir damadımız olarak evlilik cüzdanına imza attı. Bu kalemle de güzel tarihi kararlara imza atsın.
This is
Your son-in-law, so you understand.
Fencing.
Damat.